Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. yirmi dokuz Temmuz dört Ağustos haftası çay falları yapıyorum. Terazi Burcu, bakalım neler söyleyeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Evet, şöyle bir bakalım, bakalım, bakalım. Evet, Terazi Burcu şöyle bir baktığımda özellikle uzun süredir seni mutsuz eden, stres içinde olduğun, e, belki e, karşındaki hani ben kime değer versem e, kıymetim bilinmedi. Bu durum beni çok stres içinde bırakıyor. Çok stres, stresliyim. Kendimi çok fazlasıyla mutsuz hissediyorum. Mutlu olamıyorum. Hayattan zevk alamıyorum dediğin veya içinde biriktirdiğin durum, konu, aşırı bir öfke olabilir. Ee, bu durum seni bir çıkmaza hisse, çıkmaz içine bıraktıysa, belki hayatında bir düzen arayış içinde girdinse, bir şeylere arkana dönüp gittinse, yaptığın harekete bir pişmanlık olduğunu gösteriyor. Evet, bir uçak var arkadaşlar. Bir uçak yolculuğu veya bir yere doğru evriliyorsun, bir karar veriyorsun ve bir yere doğru ilerliyorsun. Bugünlerde bir haber bekliyorsun. Bu haber sana uçak hızıyla gelecek. Belki iş haberi, belki e, bir şeye çok fazlasıyla emek harcadın. Oradan bir getiri, bir para beklentin var. Her neyse bu uçak hızıyla sana yetişeceğini, geleceğini gösteriyor. E, bu haberlerin gelmesi e, ve buradaki durum seni biraz daha ferahlatacak. Yani e, oturuyorsun, düşünüyorsun, e, bu tarafı mı sürsem, o tarafa mı sürsem diye bir e, düşüncen var. Ne yapasam diye düşüncen var. Belki uykusuz geceler geçiriyorsun. E, buradaki kişiler var, buradaki kişi var. Bu taraf mı, o taraf mı dediğin bir durum var. Seçim yapmak zorundasın. Ne yaparsan yap diyor buradaki durum. E, verdiğin karar, aldığın karar hem bu konuda gerçekten bir tamamlanmaya hem de e, daha bir köklenmeye doğru götürecek seni. Evet, buradaki durum belki çoluğunla çocuğunla daha mutlu bir hayat sürmek istiyorsun, mutlu olmak istiyorsun. Buna doğru ilerleyeceksin. Biraz da parayla ilgili konuların gündemde olacak. Bakın, yakın bir zamanda hayatında bir insan yoksa da evet, hayatına bir insanı almak isteyeceksin.
E, veya varsa ilişkin onunla sorunlarını çözmek isteyeceksin. Ona karşı duygularım çok yoğun, romantik duygular besliyorum. Ona ihtiyaç duyuyorum. Ondan çok şey öğrendim. Ee, onun bana çok e, katkısı oldu. Ee, e, işte efendim e, bana belki hayatı e, çok şey öğretti dediğim bir durum. Belki ben onu izledim, onu taklit ettim, ona baktım ve hayatı aslında birçok e, hayatı deneyimledim. Ee, dediğim bir süreçten geçiyorsun ve benim üzerimde ya çok emeği var ya da ben çok emek verdim dediğim bir süreç e, olduğunu gösteriyor. Bu durumda e, alacağım belki bir karar olacak. Bu karar belki e, seni büyük bir aydınlatmaya götürecek. E, farkındalığın artacak. E, bir şey göremediğin bazı şeyleri artık görebileceksin. E, ve burada e, bu durum bir yolculuk da gözüküyor. Yani bir yolculuk da yapacağın gözüküyor Terazi Burcu. Ve bu aydınlanma doğru yola, demek ki doğru yolu bulacaksın. Doğru yola doğru gideceksin. Artık kendi konforumu, rahatımı da düşüneceğim diyeceksin. Evet, burada bir deve kuşum var. Bakın boynunu aşağıya inmiş. Artık bundan sonra kuma şeyi, başımı gömmeyeceğim. Evet, kendi yaptığın hataları da biliyorsun. Ben zamanında o kişi için veya zamanında o kişi için hiçbir şey yapmadım. Kuma başımı gömdüm. Görmezlikten geldim. Olayları veya durumu zamanında halletmedim. Ee, artık ben bu durumunu, bu durumdan çıkmak istiyorum. Ben bu durumu kendine yakıştırmadığını, yaptığın hatanın da farkına vardığını gösteriyor. Ben zamanında bir şeylere e, kalkışmadım. Zamanında e, bir, e, onun için veya yapmam gereken şeyleri zamanında yapmadım. E, kendi hatanı da burada görebileceksin. Artık bakın kumu böyle başını gömmeyeceksin. Evet. Zamanı doğru kullanamadım diyebilirsin. Ee, ayrıyeten burada boşa geçirdim gençliğimi, zamanımı diyebilirsin.
Yani burada bazı şeylerin artık kıymetini, değerini anlayabildiğin gözüküyor. Ee, ayrıyeten burada çok güzel bir fırsat e, sana doğru geliyor. Bu fırsat, e, bu fırsatı değerlendirmek isteyeceksin. Ee, yeni bir başlangıç, belki yeni bir işe gireceksin, yeniden bir başlangıç yapacaksın. Ee, ondan sonra efendim e, bir şeylere yeniden karar vereceksin. Her ne konu olursa olsun burada maddi konuda da rahatlamak istiyorsun. Ee, önünü görmek istiyorsun. Eline para, e, bolca bir para ihtiyacı hissediyorsun olabilir. Ee, karşımdaki insanın güvenini e, veya bana karşı güvenini e, kırdım. E, belki bana o güven sorununu toparlamak, düzeltmek isteyeceksin. E, sağlamlık, karşıdaki kişiye doğru daha sağlam adımlarla ilerlemek, onun güvenini kazanmak isteyeceksin. Onun güvenini, onun rahatını, onun konforunu sağlamak isteyeceksin. Çünkü tamamıyla o kişinin güvenini kırdığını fark edeceksin. Evet. Onun istediği gibi olamadım ve onun istediğini ona veremedim diye düşünebilirsin. Yani burada iletişime de geçmek isteyebilirsin. Eğer e, oturduğun duygularını da göstermedin. Belki bir e, uzaktan sevdin. Belki uzaksınız, bilemem. E, hani bunları yaptınsa bunları da yapmayacaksın. Daha e, birlikte olmak, bakın her tarafta bir e, yani birlikte olmak, yalnız pek gözükmüyorsun. Yani birlikte olmak, bir aile olmak, belki yuva kurmak, kimine göre yuvanız varsa daha e, sorumluluklarını bilmek, sorumluluklardan kaçmamak, böyle deve kuşu gibi toprağa kafanı gömmemek gibi, e, görmezlikten gelmemek gibi değil, olaylara müdahale etmek, zamanında e, çözmek konusuna doğru e, gideceğini gösteriyor buradaki durum. Yani daha bir çözüm odaklı, çözüm arıyorsun, çözüm odaklı ve bu çözüm köklü, güvenilir. Bakın onu derken bir sıkıntıdan kurtulacaksın. Demek ki eğer istersen bunu bulacaksın ve karşındaki insanı seviyorsun. Duyguların var, ona karşı romantik duygularda besliyorsun. Evet, bir çözüm bulacaksın. İstersen bir çözüm bulacaksın. Karşılıklı bir görüşmeniz olacak. Karşılıklı bir konuşmanız olacak. Belki bir yere alıp gideceksin, baş başa geçireceksiniz.
Ondan sonra olabilir. Birlikte bir konuşacağınız gözüküyor arkadaşlar. Bakın karşılıklı bir görüşme gözüküyor burada. Sıkıntılarınızı, sorunlarınızı çözme yoluna gideceksiniz. Kafanız çok dolu. Evet ama bakın burada da sanki bir çiçek açıyor. Yani hayallerin var diyor. Hayallerin var, dileklerin var. Dilekler diliyorsun, hayaller ediyorsun. Ee, ondan sonra burada çiçek açması gerçekleşeceğini gösteriyor. Arkadaşlar gerçekleşeceğini, olacağını gösteriyor. Ee, ondan sonra evet, ya ağlamışsınız ya da bir daha böyle bir duygusal e, bir dönemden geçiyorsun. Senin açından da iyi olacağını gösteriyor. Bakın dışarıdan bir gelen veya bakın bir de burada duran bir insan var. Yani durup düşünüyorsun bazı şeyleri. Belki de birbirinize uzaksınız. Biriniz arkanızını dönmüş, biriniz halen o kişiye doğru bakıyor ve gitmek istiyorsunuz. Ama birbirinize belki uzaksınız. Mesafe var. Belki karşıdaki kişi de size doğru gelecek bir şekilde kavuşacaksınız. Ya da birbirinize uzaktan karşındaki kişiye bakın bu biraz kilolu, bu biraz zayıf. Ee, uzaktan bakacaksın. Böyle uzaktan hiçbir zaman vazgeçmeyeceksin. Sürekli e, izleyeceksin, sürekli bakacaksın gözüküyor. Gözün üzerinde olacak, karşıdaki kişinin üzerinde olacak. Kendine çok çok iyi bak. Sevgiyle kal, hoşça kal. Evet, para konusunda biraz mücadele veriyorsun, doğru. Ama e, e, evet biraz zaman var ama e, çok güzel de fırsatlar var senin için. E, er geç e, kendini toparlayacaksın para konusunda da. Kendine iyi bak, hoşça kal.